Sivas Belediyesi olarak şehrimizin her mahallesinde farklı alanda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Çalışmaları belirlerken mahallenin ihtiyaçlarını önceliği doğrultusunda çalışma yapıyoruz. Şu anda içerisinde bulunduğumuz Arapşehir Caddesi'nde de e, gerek ağaçlandırma, gerek kaldırım çalışması, aydınlatmayla birlikte caddemizi yeniliyoruz. Aynı çalışma şehrin farklı bölgelerinde devam ediyor. İçerisinde bulunduğumuz Arapşehir Caddesi şehrin merkezinde olan, trafik yoğunluğu olan ve şehrin tamamına hitap eden bir cadde. Etrafı geçmiş dönemlerde etraflar, etrafı yapılmıştı. Bu, bu kısım e, eksik kalmıştı. Altyapı çalışmalarını geçen yıl tamamladık. Bu yıl içerisinde de söylediğim gibi aydınlatma, ağaçlandırma, e, kaldırım ve asfaltlama çalışmasıyla birlikte e, bölge trafiğini ve şe, bölgeye değer katacak bir caddemizi şehrimize kazandırmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. E, yine farklı bölgelerde aynı çalışmaları devam ettiriyoruz. E, Buhara Caddesi'nde, Yavuz, e, Yavuz Selim Caddesi'nde, e, Hamit Kandur Caddesi'nde ve inşallah bayram öncesi de yine bu bölgeye yakın olan Yahya Bey Caddesi'ne de ekiplerimiz hızlı bir şekilde girerek bayramda o caddeyi de bitirmiş olacaklar. Tabii bu çalışmaları yaparken birçok kurumla koordineli bir şekilde yürütüyoruz. Başta ÇEDAŞ olmak üzere, doğalgaz Aksa, doğalgaz şirketi olmak üzere koordinasyonla birlikte öncelikle altyapıyı tamamlayıp daha sonra da üst yapıyı düzenleyerek milletimizin hizmetine sunuyoruz. Bölgeye, şehrimize hayırlı uğurlu olsun. Esnafımız da teşekkür etti. Esnafımız da bu çalışma boyunca yormadık. Esnafımız da istişare bir şekilde, onları sıkıntıya sokmayacak bir şekilde çalışmayı tamamladık. Hayırlı uğurlu olsun. E, göreve ilk geldiğimiz andan itibaren ekibimize bir talimat verdik. Şehri yemyeşil bir Sivas yapacak ağaçlandırma çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle bu çalışmaları cadde, bulvar ve hatta sokak sokak planlıyoruz. E, bu noktada da bu bölgede de e, belli bölgelere, uygun olan bölgelere ağaç dikiyoruz. Ama hemşerilerimiz bazen şunu sorgulayabiliyor. Ya caddenin bir kısmına ağaç dikilmiş, bir kısmında niye yok? Alttan giden altyapı çalışmaları var. Gerek atık, e, yağmur suyu hattı, gerek doğalgaz hattı, gerekse kanalizasyonların hattının olduğu bölgelerde ağaç dikemiyoruz. Dolayısıyla e, o bölgeler hariç caddelerimizi ve bulvarlarımızı yemyeşil bir Sivas yapmak adına ağaçlandırmalarımız devam ediyor. Yine bu noktada ben hemşerilerimizin bir konuda dikkatini çekmek istiyorum. Çalışmaları yaptığımız bölgelerde bazen ağaç kesmemiz de gerekiyor. Çünkü e, bazen cadde düzenlemesi gerekirken bazen de ağaç gerek üniversiteden e, gerek Tarım İl Müdürlüğü'nden almış olduğumuz e, teknik bilgi doğrultusunda hasta olan ağaçları, kökünde sıkıntı olan ağaçları ve ileride farklı e, sıkıntı oluşturacak ağaçlar da alarak yerine yeri ağaç dikiyoruz. Şundan hemşerilerimizin gönlü rahat olsun. Daha yeşil bir Sivas noktasında cadde cadde, sokak sokak, bulvar bulvar çalışmalarımızı yapıyoruz. Yapıyoruz. Şehrin doğasına, iklimine ve ekolojisine uygun ağaçları dikiyoruz. üç beş yıl sonra inşallah bu ağaçlar büyüdüğü zaman, baktığımız zaman şehrin silüetinin değiştiği bir Sivas'ı hep birlikte göreceğiz. Hayırlı olsun.